Sesli Köşeler'de Tarık Toros'un kaleme almış olduğu Tr724'te yer alan 2023 Cumhurbaşkanı adaylarını takdimimdir başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ülkede siyasi tahminlerin tutmayışının nedeni, muhalefetin söylediğinin arkasında durmayan istikrarsız tutumu. Seçimlere şaibeli diyorsan sonuçlarını tanımayacaksın. Medyaya havuz diyorsan uzatılan mikrofona konuşmayacaksın. Mahkemelere saray yargısı diyorsan çıkan kararlara saygı duymayacaksın. İktidar muhalefet gibi pısırık değil. Yukarıdaki kriterleri kendi için bir hakkın uyguluyor. Tanımıyor, saygı duymuyor, istemediğiyle yan yana gelmiyor. Ana muhalefet lideri linç ediliyordu bu ülkede. Saraydaki zat telefon açıp geçmiş olsun demedi. Aynı ana muhalefet çağrılan her yere koşa koşa gidiyor. İstanbul ve Ankara belediye başkanları seçildikleri günden beri kürsülerden lanetleniyor. Sonra o da ne? Bir zil sesiyle sarayda tokalaşma sırasına giriyorlar. 24 Haziran 2018 seçim gecesi sırra kadem basan Cumhurbaşkanı adayı şimdilerde tekrar meydana çıktı. Neden kayboldunuz, neredeydiniz diye sorulunca konuyu kapatalım, baydı artık diyor. Beyefendinin siyasi hayatı bitti, farkında değil. Ya da bilmezden geliyor. Ne yaparsa yapsın 20 sene sonra da önüne konur bu. İmamın yerlendiği sene doğan çocuk fıkrasını okusun, durumu haz etmeye çalışsın. CHP sözcüsüne erken seçim soruluyor, böyle bir talebimiz yok diye yanıt veriyor. Her seçime şaibeli diyorsun, hem de seçim peşinde değiliz diye savuşturuyorsun. Saray saltanatı işte bunun için yıkılmıyor. Sanılmasın ki tek başına CHP'yi hedef tahtasına oturtuyorum. İyi Parti, Saadet, Babacan'ın kuracağı parti vesaire. Alayı protokolde kendilerine ayrılan yerlerde dizilmiş saygı duruşundalar. Bu koroya katılan herkesin ama herkesin bir yargı kararını alkışlarken beğenmediği başkasına hukuk ölmüş diye tepki vermeye, bir yerde yazıp çizerken kapının önüne konulunca gazetecilik değil holiganlık yapmamız istendi demeye, Suriye, NATO, Kıbrıs konularına milli ittifak diye yaklaşıp sonra bıdırdanmaya, diktatör bozuntusu dedikleri insan davet edince hazır ola geçip sonra sızlanmaya hakkı yoktur. Ülkenin bugünkü halinin bir sorumlusu da bunlardır. Mevcut iktidarın bir ömrü var. Bitecek bu. Ülke için en büyük bahtsızlık alternatiflerin berbat olması. 2023 Cumhurbaşkanı adaylarına bakar mısınız? Muharrem İnce, Meral Akşener, Metin Feyzioğlu. Belki yeniden Abdullah Gül, ihtimal Temel Karamollaoğlu, mutlaka Doğu Perinçek, fırsat kollayan Ahmet Davutoğlu, Gül olmazsa Ali Babacan, ha bir de Ekrem İmamoğlu. Sarayda oturduğu iskemle kırılan başkan diyor Tarık Toros, TR724'teki köşesinde.